Keskin'le Damar Ekspresi başlıyor.
Efendim selamünaleyküm dostlar. Vira bismillah dedik ve yayınımızı başlattık. Sıcak bir İstanbul gecesinden herkese selamlar, sevgiler Keskin'den. Evet, bu akşam size güzel bir taktik daha göstereceğim dostlar. Kendi bulduğum kasarken zaten biliyorsunuz takımımızı oluşturmuştuk ve çok güzel bir ivme yakalamıştık kazanma konusunda. Kaybetmiyoruz çok şükür ve yavaş yavaş da şu an gümüş 3'teyiz. Yolu yarıladık. Altın 1 derken altın 2 ve altın 3, son olarak elmasa ilerliyoruz. Tabii sizlerle beraber. Hemen ilk oyunumuza geçelim ve taktiğimi göstermeye çalışacağım sizlere. Evet, biliyorsunuz bu kule birliğinde, bu kralda kaybettiğiniz zaman 5 iksir size ilaveten veriyor. İlk oyunu yeniliyoruz dostlar, bilerek. Yanına bir şey koymuyorum. Sıkıntı yok. 3 hasar yiyeceğiz. Belki onu alırsak inşallah alır. Alamadı. Sıkıntı yok. Eğer minyon gelseydi onu koyup birer, ikişer iksir kâra geçecektik. Şöyle yine yenilenelim bu elde. Yenmek istemiyorum yine. İnşallah çok fazla hasar yemeyiz. Okçu kraliçemiz var, ona güveniyorum. Kaybolma özelliğine doğru. Evet, şimdi onu aldık. Keşke okçuya vursaydı ama ikisine birden vuracak şimdi. Belki okçuyu alır, kaybolursa. Tamam, güzel. 2 hasar oradan yiyeceğiz. 5 canımız kaldı. Şimdi artık hasar yemeyeceğiz. 15 kupamız oldu. İstediğimi gösteremedim ama olsun şöyle. Şimdi bunu mu alsak? 2 level yapalım. Sen de gel.
Artık yenilme olayını bırakıyoruz dostlar. Ama tam olarak istediğim şeyi de gösteremedim. Sıkıntı yok. İki oyun daha yapacağız. Evet, 10 iksirli olan birinciyi yendik şu an. Bir sonraki el diğer elemanı sokacağız oyuna. Hem de 2 level olarak. Gel bakayım aslanım sen şöyle. Sen biraz geriden başla canım. Biraz önce şeyi almadık ama okçuyu. O bizim şu an eksiğimiz olarak bekliyor. Evet, okçumuz buradan eksik. İnşallah gelir diyelim. Ve birinciliğe doğru ilerlemeye devam edelim. Evet, bunu eledik. Öyle gözüküyor. Elveda dostum sana. Emin adımlarla evet altın derken en üst seviyelere 3000 puanlara geldi. Adamım geldi. Şimdi buradan Prens'in yerine de Mega Şövalye'yi bulursak 2 level yaptık. O zaman Valkür'ümüzü 2 level yapalım. İşi biraz daha garantiye almış olalım. Sıkıntı yok. Prens'te de ilerleyebiliriz. Onun ilk hasar bonusunu kullanabiliriz. Şimdi bunu alırsak 1, 2, 3, 4, 5'e 1. Bunu direkt eliyoruz. Hiçbir şeyimizi alamadı. Evet, çok güzel bir eleme yaptık. 6 can birden. Bir sonraki el Haydut'u 2 level yaparız. Kaldık 2 kişi. Bunun nesi var? Arkada Haydut'u var. Bir de cellatı var. Önde şimdi. Şunu biraz açayım. Onlara zaman kaybettirsin. Şu şeyin çaprazı nesi? Cellatımız okçu kraliçemize vurmasın. Onu istiyorum. Tamam, güzel, yetişmiyor. Bunu da eleyeceğiz gibi duruyor ilk elden dostlar. Evet, iki el yenildik ama değdi. Takımımızı oluşturduk ve birinci olarak ilk oyunumuzu bitirdik. <clears throat> Şarkı söyleyelim mi? Ne diyorsunuz? Cengiz Kurtoğlu söyleyelim istiyorsanız. Hemen şu hediyeleri de 4 yıldız kutumuzu açalım. Ne geldi? Destansı kart geldi. Hemen şu ödülümüzü de alalım. Evrim parçası avcının. Maça geçerken hemen şarkımızı da söylemeye başladım. İçime doluyor sonsuz bir hüzün. Nedendir bilemem gece olunca. Aklıma geliyor o güzel yüzün. Bir garip olurum gece olunca. Teşekkürler alkışlar için. <clears throat> Evet, bir hükümdar yok ettiğinde diyor iksir kazanırsın, süper. Şimdi buradan evet okçu kraliçemiz geldi ama şöyle inşallah yeniliriz. Hadi Valkyrie yaparsın. 2 levelsin. Al oğlum onu. Süpersin. Çok güzel oldu. Yenilmemiz çok iyi oldu. Zaten onu istiyorduk. Şimdi buradan okçumuzu alalım. Biraz önce şey gitti ama Valkür'ümüzü alalım. Evet. Süper. İstediğimiz takım yavaş yavaş geliyor. Şimdi bu elde yenilelim istiyorum. Bakalım. O önden daha hızlı. Hadi bakalım. Süper, yeniliyoruz. İki hasar da buradan aldık. Çok güzel. <laughs> Hasar yerken sevineni de ilk defa görüyorum. Şimdi dostlar seni aldık. Artık hasar yeme lüksümüz yok. Artık senin bir arama yapalım biraz şöyle. Tamam, güzel. Valkyrie o zaman 2 level yapalım. Mega şövalyemiz bir sonraki el geliyor. Şimdi artık arkaya üçlüyü dizmiş. Onları bir an önce almamız gerekiyor ki atla. Atla Mega Şövalye. Süpersin. Çünkü onlar bekledikçe daha çok hızlanıyorlar ve muhteşem hasar vuruyorlar arkadan. Az kalsın alıyordu bizi. Bu elemanı hızlı elememiz lazım. Elememiz lazım. Alamamız. Bugün konuşamıyorum. O tehlikeli biraz.
<clears throat> Bir sonraki elde haydutu soktuğumuzda takımımız yine tamam olmuş oluyor. Senin neyin var? Bu kaybetmeyi oynayıp ne yapıyor? Alıp satıyor. Kaybetmeyi oynamış ama şimdi onu kaybetmenin ne olduğunu göstereceğiz. Kaç hasar yiyecek? 5. Kaldı 3 canı. Hemen şuradan elemanımız geldi. Şunu önü açık kalsın. Haydutumuzun ki ilerlesin. Birinci kolay. Üçüncü bu arkayı dizmiş ama önde bir şey yok. Sıkıntı yok. Çözeriz onu. Hadi bakalım. Takımımız tamam. Evet. 8 iksir olan vatandaşımızı hiç acımadan. Of. Tek mi atacağız? Yok. Bir canı kalıyor. O hiç dayanamadı bir canla. Ama bu elde istediğimiz elemanı, istediğimiz olayı gösteremedik. Elemanı diyorum. Şimdi arama yapalım. Artık iksir kartları gelmiyor. O kadar arama yaptık, gelmedi. Hadi bakalım. Sen ne almışsın? Ha, benim takımın aynısını almış. Şuna bak. Seni uyanık seni. Ve 2 level yapsın. Ben de niye gelmiyor diyorum. O yüzden gelmiyormuş. Lütfen seni eleyelim. Sıkıntı. Bu nasıl dizmiş ki böyle? Evet, level farkından gidiyor. Şöyle 2 level yaptı onu. Hızlı bir şey arama yapalım. O geliyor. O aradığı için gelmiyor.
Yok vallahi gelmiyor. Neyse şu bir canlık gelir de inşallah onu eleriz. Evet geldi. Hadi haydut. Atla zıpla bir şeyler yap. Evet. Evet kaybol. Maalesef. Kaybolmadı. Evet. Neyse önemli değil hediye. Son oyunumuzu yapalım dostlar. Şu göstermek istediğim olayı şimdi. Evet şimdi göstereceğim. Burada ne diyor? Altıgen sırasındaki birlikler aldıkları hasarın %50'sini geri yansıtır diyor. İlk el yeniliyoruz yine. Burada minyon geldi. Güzel. Destede de minyon gelseydi bir sonraki el çok güzel olacaktı. Evet şöyle geldi. Bir tane de böyle koyuyoruz. Hatta seni satalım. Şimdi hem yenileceğiz hem de bu minyonların verdiği hediyeden faydalanacağız dostlar. Yenileceğiz dedik ama bekliyorum yenilmeyi. Evet. Şimdi hem yenildiğimiz için 5 iksir hem de bu minyonlar bize hediye atacaklar ortaya. 2 level olacak. Sonra onlara satacağız. Güzel bir kar elde edeceğiz. Çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Artık oyunumuzu biz yaptık. Geriye kazanmak kalıyor. Şimdi sıra geldi şu altıgen olayını oluşturmaya. Burada sen gel. Oluşturduk mu? Gibi.
Ama pek yansıtmıyorlar sanki. İyi, en azından elenmekten kurtardık. Bir canımız kaldı. Şimdi arama yapıyoruz. 2 level. 2 level. Hemen. Çok iyi. Bunu eledik. Bir kişi mi kaldı? Evet. Bunda canı hiç azalmamış. Bu altıgen olmadı ya. Sanki. Ha, şimdi altıgen oldu. Bakalım bir levelden çevirebilecek miyiz? Ne yapmış? 3 level elemanlar. Şimdi altıgen istiyor bizden. Bize yan yana durması sıkıntı. Elemanlarımızın. Evet. Dünyanın kaç bucak olduğunu gösterdik buna. 6 canı kaldı. Biraz mücadele yapacağız. Bakalım. Şimdi bu atlayan zıplayan olduğu için şöyle yapacağım. Evet, direkt hasar vuran elemanlar yemesin. Arkaya atladıkları zaman Valkür'le kapışsınlar. Mega Şövalyemiz bir sonraki el 3 level olacak. O bir iş yapabilir. Yapma be. Yapma. Gözünü seveyim. Adam bir şey daha 3 level yapmış o arada. Evet, ikinci olarak bitirdik son oyunu dostlar. Biliyorsunuz videolarımızda bizde kesme kırpma yok. Yeniliyorsak yeniliyoruz. Yeniyorsak aynı şekilde paylaşıyoruz dostlar. Hiçbir şekilde dediğim gibi araya ekleme, mekleme yapmıyoruz. Gecenin sonunda herkese iyi geceler diyorum. Bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık.
Keskinle Damar Ekspresi. Keskinle Damar Ekspresi sona erdi.